1001 Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı yaprak sarması yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malzemeleri açıklama kısmında bulabileceğiniz yaprak sarmamızı yaparken öncelikle salamura aldığımız yapraklarımızı güzelce yıkıyoruz. Sıcak suyla yıkamanızı tavsiye ederim. Üzerinde kükürt olabilir. Salamura yaprağımızın tuzundan ayrılması, yumuşaması için uygun bir tencereye su koyup kaynattım ve şimdi yapraklarımı içine atacağım ve yaklaşık 5 ila 10 dakika arası haşlayacağım. Hem tuzundan arınmış olacak hem de daha kolay pişmesini sağlayacağız. Ben 1 kilo yaprak kullanıyorum arkadaşlar. Sizler isterseniz daha az ya da daha çok yapabilirsiniz. Şimdi yapraklarımız haşlanırken içini hazırlayalım. Yaprak sarmamızın içi için 1 adet kuru soğanı rendenin ince kısmıyla rendeledim. İçerisine bir tutam maydanoz koydum ve yıkayıp süzdüğüm pirinci ve bulguru ilave ediyorum. Üzerine kıymayı ekliyorum. Şöyle şunu ayıracağım. 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası da suyu için kullanacağım. O yüzden onu şöyle kenara ayırıyorum. Baharatlarını ilave edip yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağından bir parmak fazla diyebiliriz. Ve harcımı güzelce karıştırıyorum. İç harcımızı güzelce karıştırdık. Şimdi artık yapraklarımızı süzüp sarma işlemine geçelim. Yapraklarımızı kaynayan suyun içinde şöyle bir ters düz edelim, karıştıralım ve artık ocağımızın altını kapatıp bir süzgeçle yapraklarımızı alalım. Soğuk sudan geçirelim, soğusun, ondan sonra da saralım. Öncelikle yaprak sararken yapraklarımızın sap kısımlarını ayırıyoruz. Bu sapları atmayacağım. Tencerenin altına dizeceğim. Daha sonra damarlı kısmı bize bakacak şekilde yaprağımızı tezgahımıza açıyoruz ve içimizi koyup şöyle iki yandan bir ortaya, çok sıkı olmayacak şekilde ama çok da gevşek olmayacak şekilde yapraklarımızı sarıyoruz. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim.
Yapraklarımızı sardık. Şimdi tenceremize yerleştirelim. Yaprakların sap kısımlarını tencerenin dibine koyuyorum. Hem yanmasın diye hem de onun aroması yaprağımıza lezzet katsın diye. Sizler tencerede pişirecekseniz bu şekilde sap kısımlarını da koyabilirsiniz. Düdüklü tenceremin içine sardığım dolmaları dik bir şekilde yerleştiriyorum. Aralarda boşluk kalmayacak şekilde bütün sarmaları tencereye alıyorum. Tenceremize yerleştirdiğimiz yaprak sarmalarımızın üzerine iç hazırlarken ayırdığımız sıvı yağ ve salçayı su ile açtım ve yapraklarımın üzerine döküyorum. Şimdi aynı kaseyle bir kase daha su koyup ocağın üzerine alacağım. Dolu dolu 2 kase su eklediğim düdüklü tenceremi ocağın üzerine alıyorum ve kaynadıktan sonra yaklaşık 25 dakika daha pişirip yaprak sarmamızı ocaktan alıyoruz. Kıymalı yaprak sarmamız hazır. Sizler de tarifimizi denemeyi, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.